Merhaba arkadaşlar, MY Çizim kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bana göndermiş olduğunuz en çok like alan soruların cevabını vereceğim. Yani ekrana çıkan soruların cevabını şimdi size vereceğim. Videomuza geçelim. İlk sorumuz Beyza Ocak'tan gelmiş. Boyaların pürüzsüzlüğünü nasıl sağlarım demiş. Boyaların pürüzsüzlüğünü sağlamak için elimize bir defter alalım. Şöyle çizgisiz eskiz defteri. Kullanacağım kalem Fabercastell Classic Color. Bilerek Prismacolor'ları kullanmıyorum. Çünkü diyorsunuz ki kalemden kaynaklanıyor. Bizim o kadar paramız yok. Ben o kalemi alamam diyorsunuz. Bu kalemin markası Fabercastell, modeli Classic Color. Bunun fiyatı 24'lüsü 20 lira civarında. Ucuz bir kalem ve de çok kaliteli. Yani kalitesi çok iyi. Ben çok beğeniyorum. Bu kalemle yapacağım. Elimize dokusuz bir kağıt almamız lazım. Dokusuz kağıt alırsak daha iyi olur. Dokulu alırsak kötü olur. Neden olur? Dokulu kağıtta böyle pürüz pürüzdür. Kalemi sürdüğümüz zaman lekeler kalır. Hatta bunun bir örneğini göstereyim size. Bunun örneğini gösteriyorum şimdi arkadaşlar size. Elimde çok dokulu bir kağıt var. Çok da değil aslında. Ben bu kağıdı yanlış almışım. Başka model söylemiştim. Oradakiler başka bir model vermiş. Şimdi bunu da deneyeceğiz. Elime kırmızı boyamı alıyorum. Şöyle kameramı da yaklaştırayım. Bu şekilde boyuyorum. Bakın aralarda çok beyaz lekeler kalıyor. Bastırmadan boyuyorum. Bastırsam da çok geçmeyecek. Şöyle biraz boyayayım. Şöyle biraz bastırayım. Çok bastırmam lazım. Kağıdın arkasında şöyle bir şey olacak. Kağıt yamulacak. Böyle kabaracak. Çok bastırdığımız için. Ama 9 kağıtta bu olmayacak. Gördüğünüz böyle çok lekeler kalıyor buralarda. 900 kağıda geçersek şu kalemimizin ucunu biraz daha açalım. Ve de kalemin ucunun sivri olmasına dikkat edin arkadaşlar. Şimdi şöyle yavaş yavaş boyuyorum ben. Bakın hiç çok az bir beyaz lekeler kalıyor. Onları da biraz sonra düzelteceğiz. Yavaş yavaş sık bir şekilde boyuyoruz arkadaşlar. Yani şöyle şöyle boyamıyoruz. Böyle böyle boyamıyoruz. Böyle kalemi çok yakın mesafeden hızlı hızlı değil, yavaş yavaş boyuyorum. Genelde yayınlarda diyorlar neden çok yavaş çiziyorsun? Bu yüzden yavaş çiziyorum arkadaşlar, iyi olması için. Şöyle bir daha üstünden geçiyorum.
Bu şekilde çok az aralarda kaldı beyazlar. Onları da şimdi beyaz kalemimle gidereceğim, düzelteceğim. Yani render yapacağım. Beyaz kalemin markası da Derwent Coloursoft. Bunda tanesi 2 lira olması lazım. Bunu da bulabilirsiniz. Şu an markaları gözükmüyor, silinmiş. Ben açıklamada zaten yazacağım bunları, hangi kalemleri kullandığımı. Şöyle beyaz kalemle üstünden geçiyorum arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz aradaki beyazlıkların gittiğini. Yavaş yavaş aynı şekilde boyuyorum. Evet arkadaşlar, kamerada da gözüküyordur inşallah. Bakın neredeyse kalmadı. Yine kaldı diyorsanız arkasından bu da az kalmış. Bunda da marka gözükmüyor. Buna da Blender kalemi diyorlar arkadaşlar. Derwent'in Blender kalemi. Bunun da markasının modelini yazacağım ben aşağıya. Bununla da bir daha üstünden geçeyim. Bundan sonra da daha hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Şöyle bir karşılaştırma yapalım. Bu beyazla geçmeden evvel, bu da beyazla geçtikten sonra arkadaşlar. Ben şu kameraya bakmayı unutuyorum. Kusura bakmayın. Ve de rengin koyu olmasını istiyorsanız kalemi bastırarak boyamanız lazım. İlk önce bastırmadan boyuyorsunuz. Bu şekilde. Sonra bir de bastırarak üstünden geçiyorsunuz arkadaşlar. Hemen bastırarak boyarsanız aralarda beyazlıklar kalabilir. Boyanın kötü olmasını sağlar. Birkaç kat geçerseniz daha iyi olur. Bu şekilde. Bu bastırarak, bu bastırmadan rendersız hali. Bu da bastırmadan renderlı hali. Bir tek bunda iz kaldı. Bunlarda iz yok. Diğer sorumuza geçelim. İkinci sorumuz Muhammed Raşit Bal'dan gelmiş. Resme yeteneğin var mıydı yoksa sen mi geliştirdin demiş. Resme yeteneğin var mıydı yok muydu, buna siz karar verin. Şimdi ekrana yansıtacağım. Elimdeki en eski çizimim bu. Bunu bulabildim. Zaten kağıdında bulamadım. Fotoğrafını bulabildim. Eski Facebook sayfamdan buldum bunu. Böyle bir şey çizmişim. Yani bunu siz de çizersiniz herhalde.
Nereden geldiğimi, şimdi nasıl çizdiğimi görmüş oldunuz. Yani şu tür çizimler yapıyordum. Alıyordum elime kalemi. Başlıyordum buradan boyamaya. Buradan tamponu böyle çıkartıyordum. Şöyle kaputu yapıyordum burada. Şuraya bir havalandırma koyuyordum. Buradan güya hava çıkıyor, motor havası. Böyle camını yapıyordum. Buradan arkaya doğru bir tavan. Tavanı aşağı indiriyordum. Hatchback yapıyorum. Sonra şöyle geliyordum buradan. Lastiklerini yapıyordum. Alt tarafını uzatıyordum. Arka lastiğini çiziyordum. Şöyle şuraya bir abartı egzoz yapıyordum ben. Şuraya egzozdan güya hava çıkıyor. Camlarını yapıyordum. Buradan camdan aşağıya kapı indiriyordum. Genelde tek kapı yapardım. Ama ekrandaki transporter çizmeye çalışmışım. Şöyle kapı kolu buraya. Arkaya bir rüzgarlık. Eskiden de bir modifiye hastalığımız vardı bizim. Şuraya bir rüzgarlık. Arkaya bir stop farı. Şu ön tarafa far. Sonra modifiye yapıyorum şu an. Bu aşağı tampon. Yan marşpiyel. Şuraya da arka tamponu yapıp şuraya da M yazıp bırakıyordum. Buydu eski çizimlerim. Yani bunu da siz yaparsınız herhalde. Yeni başlayanlar vazgeçmesinler arkadaşlar. Sürekli çizim yaptıkça kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu da burada kalsın. İkinci soru da böyle oldu. Üçüncü soruya geçelim. Evet, üçüncü sorumuz da Best Pro Gamer'dan gelmiş. Arabalardaki beyaz parlatma nasıl yapılır demiş. Arabalardaki beyaz parlatma çizimimden örnek vereyim arkadaşlar. Bu Honda S2000 çizimim. Burada parlatmaları fotoğrafta nasılsa çizimde de onu yapmaya çalışıyorum. Şu beyazlıklar boşluklar değil, boşluk yerine ben akrilik beyaz boya veya nerede benim kalemim? Beyaz tükenmez ile yapıyorum. Bu da beyaz tükenmez Uniball Signo marka. Şöyle göstereyim size. Bunun da zaten markasını açıklamaya yazacağım. Bunlarla beyazlatmaları yapıyorum. Bu beyazlatmaları neye göre yapıyorum? Fotoğrafta ne varsa onu yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani şuradaki beyazlık fotoğrafta da var. Buradaki beyazlık fotoğrafta da var. Şuradaki beyazlık fotoğrafta da var. Ben kendi kafama göre yapmıyorum. Kendi kafama göre yaparsam belki daha kötü olur. Yani kötü olabilir. Büyük ihtimalle de kötü olur kendi kafama göre yaparsam. Çizime göre yaptığım zaman çizim o yüzden bu kadar parlak gözüküyor. Yani fotoğrafa sadık kalarak çizim yapınız arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Evet, üçüncü sorumuz Yiğit Sarı'dan gelmiş. Çizdikten sonra videoyu YouTube'a yüklemeden önce kullandığın render programı vs neler merak ettim. Bu arada seviliyorsun. Teşekkür ederim. Render programım Adobe Premiere, videoları orada düzenliyorum. Adobe Photoshop'ta da fotoğraflarımı düzenliyorum. Bu soru da bu şekilde. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha çok bu tür videoların gelmesini istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Ve de aşağıya yoruma mutlaka sorularınızı yazın. Yine en çok like alan soruları bir dahaki videoda açıklayacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.